Allah'ın izniyle reisim e, gül çiçeği gül gibi açılır e, dünyaya.
Dolar iki bin bir krizinde altmış kuruştan bir yüze çıktı.
Bu memleket dolarla kurulmadı ki dolarla yıkılsın.
İrlandalılarla mı mücadele etsin, kimle mücadele etsin yani?
İsveç'in daha çok, İsviçre'nin daha çok olduğunu.
Hükümeti indirmek için.
Valla dolara yedirmeyiz reisi. Ee, dolar yükselsin. Bu memleket dolarla kurulmadı ki dolarla yıkılsın. Biz dimdik arkasındayız reisin. Sonuna kadar da bırakmayız yani. H D P e, istediği kadar helalleşsin. H D P'nin helalleşmeli mahşere kalacak. Onların elleri kanlı çünkü.
Hükümetimiz çok sağlam duruyor faiz konusunda. Dolar içeriden ve dışarıdan tabii spekülatif bunların dalgalanma şeyi. Muhalefetten de tabii bu konuda bir, bir ses çıkmıyor. Niye? Bu tabii hükümeti yıpratmadır. Aslında tabii çok şeyler denediler hükümeti devirmeleri için. O da sayma, yani sayısı on yedi yirmi beş Aralık, efendime söyleyeyim, Gezi olayları, akabinde on beş Temmuz. Yani bu millet topa, tüfeğe, tanka karşı durduy da ya elin gavurun dolarına karşı mı duramayacak hanımefendi? Yani bunlar, bunlar suni şeyler, hükümeti yıpratma şeylerdir. Yalnız ekonomik olarak baskı var. Bunu televizyonlarda, açık oturumlarda görüyoruz. Tartışmalarında, televizyonlarda. Tamamen hükümeti yıpratma diye düşünüyorum ben. Bir vatandaş olarak, yani iki bin bir krizleri görmüş bir vatandaş olarak, dolar iki bin bir krizinde altmış kuruştan bir yüze çıktı takdir halinde. Faiz yüzde yetmiş, yüzde seksenlerdeydi. Tabii bu genç nesiller bilmez bunu. E bu sefer ne oldu? Tamamen bankalar boşaldı. Ülke iflasın eşiğine geldi. Şu anda öyle bir şey yok. Milletin alım gücü var. Var, her şey var. Bir de bunu pandemiyi göz önüne alalım. Pandeminin daha hala çıkmış bir e, süreç. Dünya e, pandemiyle kriz halinde. E biz pandemili hükümetimiz, devletimiz çok güzel bir süreç e, sürdürdü. E bunları da bu gerçekleri de görmemiz lazım. Ha muhalefet nerede burada? Tabii eleştireceğiz. Ama doğruları da doğru olarak da eleştirmemiz gerekiyor. O yüzden bu dalgalanmaları e, vatandaşa böyle lanse edilmesi e, bence kalsa e, pek bir e, buradan bir şey çıkmaz muhalefete. Hani Millet İttifakı'nın e, daha e, doğrusu. O yüzden biz Allah'ın izniyle reisimizin dediği gibi bu kurtuluş ekonomi savaşından da zaferle çıkacağız millet olarak. Hep beraber, birlik ve beraber, yani gerçekleri görerek.
Ben çok teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. E, Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin. Birliğimizi ve dirliğimizi, beraberliğimizi e, daim etsin. E, yani ülkemiz e, kimlerle savaşıyor hükümetimiz, devletimiz? Mavi Vatan, Irak, Suriye, Yunanistan, Amerikan üstü olmuş. Yani çevrelemişler. Yani bunu vatandaş olarak da görmemiz lazım. Yani bunlarla e, mücadele ederken e, hükümetimizin doğru işler yanında yanında olmamız lazım. Ha A partisi, B partisi değil, bir vatandaş olarak söylüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ya içeride hain çok, dışarıda hain çok. Reisi bıraksalar tek başlarına ülke güllük gülistanlık olacak yani. Kim, kimle mücadele etsin reis? Ki komşularımızla mı mücadele etsin, Avrupa Birliği ile mi, Amerika ile mi, içerimizdeki İrlandalılarla mı mücadele etsin, kimle mücadele etsin yani?
Cumhurbaşkanımızla gurur duyuyoruz. İyi ki vardır. Onunla ölüme kadar gidiyoruz. Allah'a emanet olsun, arkasındayız. Reisim çaresini bu, yani reisim elinde olsaydı bir gecede reisim bunu hallederdi. Reisimin etrafında dünya, reisimin etrafında reisimi sıkıştırmışlar bir e, yumurtanın şeyin içine. Allah'ın izniyle reisim e, gül çiçeği gül gibi açılır e, dünyaya eminim. Biliyoruz da. Reisim başarır. on gün içinde bunu da başarır. on gün içinde. Bu da başarılır. Ben ben de bu şeyin içinde ben asgari ücret çalışıyorum. Dört tane çocuğum var. Ben evimi geçindirebiliyorsam öğretmeni niye geçilmiyor? Mühendisi neden geçilmiyor? E, doktoru neden geçilmiyor? Ben bir asgari ücretle çalışıyorum. E, ben yiyorsam, içiyorsam onlar da aynı şey. Kimse fazladan şey yapmıyor. Ama ben lüks yerlerde, otellerde, şeylerde yemiyorum, içmiyorum. Ben evimde yiyip içiyorum. Pazardan alıyorum, evime götürüyorum, evimde yiyorum. Ben onlar gibi lokantalarda yemiyorum. Ben diyorum ki herkes yapsın, evinde yesin. Dolar onun elinde de olsaydı bir gecede hallederdi. Düşmanımız çok ama Allah'ın izniyle biz bunu da başarırız. İçeride de var. <laughs> C H P boş konuşuyor. Bir, bir, bir metroyu götüremediler.
O gelse ne yapacak zaten?
on senede bir metroyu üç kuyulara götüremediler. Ne zaman AK Parti el attı üç kuyularda, şimdi şeye gidiyor. Narlıdere'ye gidiyor. Kaç sene siz buradasınız, belki buralısınız. Kaç sene bir metroyu götüremediler. AK Parti. iki bin birden beri AK Partiliyim. Onun için de sonuna kadar arkasındayım.
Reisim yolunda devam etsin.
Dolarmış, şey euromuş bizi ilgilendirmez. Bizi Türk parası ilgilendirir. Bunlar biliyorsunuz, siz de az çok biliyorsunuz dış güçlerin şey olduğunu, İsveç'in daha çok, İsviçre'nin daha çok olduğunu. Bunlar geçer inşallah. İnşallah yeni nesiller gelip daha iyileri de gelebilir ama yani bizim şimdi arkada durduğumuz Tayyip Erdoğan. Bundan da başkası Allah'tan sonra yok.
Yeni şimdi arkadaşlarla da burada konuştuk da çok e, bankaların, ne bileyim yani böyle büyük iş adamlarının, ne bileyim e, dış güçlerin bunda sorun olduğunu söylentisi var. Yani hükümeti indirmek için bir planlar yapıyorlar yani. Ama o da çok zor yani. İnşallah her şey güzel olacak ya. Yani bazı e, içimizden olursa e, kapı kilit tutmaz. E, içten olursa sıkıntı. Ama üstesinden gelecekler bu olayın. Ya biz particilik olarak değil bakmıyorum. Ben halk olarak bakıyorum. Vatandaş cebinde parası olsun. Gidip bir markete ne bileyim rahat bir yaşantısı olsun. Biz bunu huzur istiyoruz bu ülkede. Başka bir şey istemiyoruz. Bu kadar söyleyeceğim. Yani bir vatandaş şöyle ne bileyim yani gördüğümüz zaman herkesin cebinde para olup huzurlu olması mesela benim de hoşuma gider. Herkesin mutlu olmasını isterim ben bir vatandaş olarak. Türk halkı için ne bileyim inşallah güzel şeyler olur. Ama geleceğe de umutla bakamayız şu an. Bizim çoluğumuz çocuğumuzun geleceğini ben karanlık görüyorum yani. İnşallah güzel olur diyeyim. Ne diyeyim yani.